Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tantuni yapacağız. Şimdi malzemelerimizi ilk önce sayalım, sonra yapmaya başlayacağız. Gereken malzemelerimiz 800 gram tavuk göğsü, bir bardağa yakın sıvı yağ var, karabiber, nane, tuz ve kırmızı toz biberimiz var. Sonradan lavaş, işte kırmızı soğan, biberiye turşusu, domates, salatalık ve sumağımız var. Şimdi yapımını başlayalım arkadaşlar. Şimdi tavayı ocağa aldık arkadaşlar. Etlerimizi yavaş yavaş tavaya dökmeye başlayacağız. Tava ısınmış oluyor arkadaşlar. Şimdi biraz suyunu salmasına bırakacağız. Sonra yavaş yavaş karıştıra karıştıra sıvı yağ eklemeye başlayacağız. Şimdi etlerimizi kavururken arkadaşlar size bir püf noktası vermek istiyorum. Tantuninin en büyük özelliği pamuk yağı ile yapılması gerekiyor. Fakat pamuk yağı her yerde bulamadığımız için normal sıvı yağ ile yapmamız gerekiyor. Şimdi ben sıvı yağ ile yapacağım. Fakat her suyunu çektiğinde biraz yağ ekleyeceğim. Ya da yağı çektiğinde biraz su ekleyeceğim. Yani bir su bir yağ, bir su bir yağ eklememiz gerekiyor ki yani o lezzet ortaya çıksın. Hani kuru bir et olmasın diye. Şimdi yavaş yavaş etimizi kavuralım. Sonra gereken malzemelerimizi ekleyelim. İlk etapta arkadaşlar tavayı ısıttık. Etleri koyduk tavaya. Şimdi etin suyunu salmasını bekliyoruz. Sonra suyu saldıktan sonra çekmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra sıvı yağ ekleyeceğiz biraz. Biraz kavuracağız. Sonra tekrardan biraz su ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar etlerimiz bütün salmış oldukları suyunu çektiler. Şimdi 3-4 kaşık sıvı yağ ekleyeceğiz. Bu şekilde. 4 kaşık ekledim arkadaşlar. Şimdi biraz yağ ile kavuracağız. Yağ ile biraz kavruldu arkadaşlar. Şimdi tekrardan biraz su ilave edeceğim.
Ben şu ana kadar toplam 2 kere su attım. 2 kere de sıvı yağ attım. Biraz daha suyunu çeksin. Sonra en son yağımızı atacağız. Sonra baharatlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar en son yağımızı ekleyeceğiz. Bir de baharatlarımızı üstüne ekleyeceğiz. Şöyle bir 3 kaşık son yağımız var. Hepsini ekledik. Bu bardağımızı hepsini bitirdik yani arkadaşlar. Toplam ben 3 kere su koydum. 3 kere de yağ koydum. Şimdi baharatlarımızı başlayalım. Karabiberimiz var. 1 çay kaşığı. 1 çay kaşığı da nanemiz var. 1 çay kaşığı tuz. Ve 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Eğer kırmızı toz biberiniz az gelirse arkadaşlar biraz daha ekleyebilirsiniz. Şimdi bunları güzelce kavuracağız. Sanırım kırmızı toz biber az geldi. Biraz daha eklememiz gerekecek. Ya da az baharatlı isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Tantunimiz hazır şu an arkadaşlar. Şimdi lavaşlara alıp saracağız. Şimdi arkadaşlar tantunimizi çıkarttık. Lavaşımızı da tantuni yağının içinde bandırdık. Şimdi lavaşımızı sarmaya başlayacağız. Şu şekilde önce tantunimizi alıyoruz, sıralıyoruz. Güzel bir şekilde dolduruyoruz. Şimdi domatesimize koyuyoruz. Az önce göstermiş olduğum bir tane soğanı onu piyazı şeklinde doğradım ve sumakla birlikte karıştırdım. Biraz da tuz koydum içine. İsteğe bağlı salatalık turşusu da koyabilirsiniz. Çok da güzel yakışıyor.
Bu şekilde şimdi dürümümüzü sarıyoruz. Tantunimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olun. Videomu beğenin ve altında yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bu şekilde servis etmeyi tercih ettim. Siz istediğiniz şekilde de servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.